Selamünaleyküm. Merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyiyim başkanım. Birinci etap.
Yap, yap, yap.
Evet, birinci etapı.
Birinci 418 dönüm.
418 dönüm tam çalışma yaptığımız alan. Bunun devamında akabinde hemen peşinde de çalışmalar devam ediyor. İlk etapta gömü için şu alanda 30 dönüm bir alan.
Bursa'ya gelen buraya nereden gelecek?
Pasta var. 30 dönüm nokta. 4 bin defin 10 dönüm.
Vatandaşlar var, görevliler var. Bugün Bursa'da açıkçası şehir planlaması açısından önemli bir nirengi noktası olacak bir çalışmayı daha yerinde incelemek adına bir araya geldik. Çok değerli ekip arkadaşlarımla birlikte ve beraberinde ev sahibi olarak da Hasköy muhtarımızla birlikte. Önce şunu ifade edeyim. Sınırlarımız içerisinde Bursa'da 1300 civarında mezarlık bulunuyor. Tabii Büyükşehir Belediyesi olarak düzenli aralıklarla da bu mezarlıkların bakımlarını yapıyoruz. Çalışmalar kapsamında haftalık, aylık, yıllık olarak genel temizliklerimiz var. Mezarlık yollarının düzenlenmesi, tabutluk, küreklik gibi kulübelerin yapımları, uygun mezarlıklarda çeşme konulması gibi. Şu anda 60 köyümüzde duvar ve telçit çalışmaları devam ediyor. Beraberinde şehrin doğu noktasında Acemlere alternatif olarak konuşlandıracağımız cenaze hizmetleri binamızı Karapınar diye düşünmüştük ama hem Kestel hem Gürsu hem de Yıldırım'ın ortak bir şekilde istifade edebileceği şekilde bir alan oluşması için de şu an onunla ilgili yer çalışmalarımız devam ediyor. Akabinde de inşallah çalışmalar başlayacak. Tabii burada trafiğe de yük vermemek gibi bir gayemiz var açıkçası. Dolayısıyla şehrin iki tarafına da bunu dağıtalım diye. Kıymetli arkadaşlar, mezarlıklarımızda günde ortalama 55 defin yapıyoruz. Geçen yıl 19.870 2020 yılı içerisinde, yani yaklaşık 20.000 civarında defin gerçekleştirmişiz. Salgın dolayısıyla yıl ortalarında, yılın ikinci yarısında çok ciddi bir artış vardı ama şu an açıkçası Allah'a hamdolsun çok durağan bir yapıda. Vatandaşlarımızın her istediği saatte defin işlemi yapıyoruz. Özellikle pandemi sürecinde artık namaz vaktine bağlı definler değil de sürekli definler gerçekleştiriliyor. Bu anlamda 7/24 çalışan bir ekibimiz var. Ben ekip arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Vatandaşımızdan da çok teşekkürler de alıyoruz. Yani bu acılı günlerinde, bu sıkıntılı günlerinde insanlara yardımcı olmak, destek olmak tabii ki bizim görevimiz. Tabii Hamitler Kent Mezarlığımız 1 milyon metrekarelik bir alan ve %90 oranında dolu. Takribi 1,5-2 yıllık bir kapasitesi var. 2013 yılında açılan Erdoğanköy Mezarlığımız ise 500 bin metrekare büyüklüğünde. Buraya şu ana kadar 5500 defin yapıldı ve sadece doluluk oranı %1. Dolayısıyla vatandaşlarımızın bu gerçeği de göz önüne alması gerektiğini ve bunu da meclise tartışıp konuyla alakalı belirli kararlar alacağımızı da buradan tekrardan ifade etmek istiyorum.
Tabii Hamitler Kent Mezarlığımızın dolması nedeniyle biz yeni bir mezarlık çalışması yapmamız gerekiyordu. Ve bu noktada da Hasköy'de bir mezarlık teşekkül ettirdik. Parselizasyonu yapılmış mezar adaları bireysel, parsel adası çalışmamış boş alanlar aile mezarlığı. Toplamda 131 adet mezarlık adası ile birlikte 3 adet şehitlik adası, 2 adet yeni doğan ve 2 adet tıbbi atık gömü alanı bulunmakta. Burada inşallah Hasköy mezarlığımız meclis kararımız alınıp gerekli çalışmalar başladığında biz Hamitler Kent mezarlığımızı sıralı define kapatmak istiyoruz. Bu şekilde bir planlama yapıyoruz. Burada hummalı bir çalışma var. Bu vesileyle de tüm yolların rehabilitasyonun, alternatif yolların da oluşturulacağını ifade ediyor. Allah gecinden versin, Allah herkese hayırlı uzun ömür versin ama inancımız gereği de, hayatın gerçeği gereği de bir gün hak vaki olacak. Ölüm kaçınılmaz bir gerçek. Biz arzu ediyoruz ki cenazelerimiz sorunsuz, sıkıntısız bir şekilde defnedilsin. Ziyarete gelen, cenaze törenine gelen vatandaşlarımız da çok rahat ve sağlıklı bir şekilde ulaşsınlar. İnşallah bittiğinde Bursa tarihine de burası ismini yazdırmış olacak. Ben ekip arkadaşlarıma, emeği geçenlere çok teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.